Bir sonraki konuşmacı Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına Sayın Ertuğrul Kürkçü. Buyurun Sayın Kürkçü, Mersin Milletvekili. Süreniz 20 dakika.
<clears throat> Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, bu Expo kanun tasarısının kendisine baktığımız zaman büyük belirsizliklerle dolu bir heves projesi olduğunu görmek mümkün. Her şeyden önce bu projenin Türkiye'nin geleceği bakımından tayin edici bir rol oynayacağına dair bakanlık görüşü olarak, komisyon görüşü olarak buraya yansıyan çerçeveyi paylaşmadığımızı söylemek isterim. Çünkü eninde sonunda Expo, mal ve sermaye dolaşımının hızının artırılması ve bundan en yüksek karın sağlanması bağlamında ortaya çıkan bir sergi, uluslararası sergi çerçevesini bize sunuyor. 2016'ya kadar bununla ilgili olarak çalışılacak 180 milyon TL ki ben ortada henüz sağlam, somut bir proje olmadığı için uygulama sırasında bu 180 milyon liralık yatırım hacminin çok çok aşılacağını tahmin ediyorum. 2016'ya kadar bu sarf edilecek. 2016'dan sonra bütün bu yatırımların sonucu olarak yapılmış olan fuarın, serginin belli bir süre sürdükten sonra boşalmasının ardından bütün bu altyapının, tesislerin, yapıların, yolların ne için kullanılacağını dahi bilmeden bu projeyle ilgileniyoruz. Buna kaynak ayırıyoruz. Bu bir hevestir o nedenle. Bu heves aslında yaygın bir heves. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti küresel alanda yer tutmak gayesiyle, kaygısıyla genel olarak ihtişamlı projeler peşinde koşup Türkiye'yi bir cazibe merkezi haline getirebileceğini ümit ediyor. Örneğin olimpiyat oyunlarını Türkiye'ye çekmek, Karadeniz'den Marmara'ya ikinci bir boğaz açmak, kentlerin kendilerini, bölgelerin kendilerini birer yatırım alanı olarak sunmak uluslararası piyasaya bir yol olarak görünüyor. Ancak bütün bunların geçmişte de bugün de yani ranta, spekülasyona, gerçek değerlerin değil, spekülatif değerlerin dolaşımına ayrılmış olan kaynakların hiçbir anlamda sağlam, gerçekçi, paylaştırılabilir, sürdürülebilir bir gelişme sağlamadığı bilinen bir gerçektir. Daha önemlisi bu projenin Türkiye'de uygulanması için adım atılırken yer seçiminin, hedeflemenin neye göre yapıldığına dair kanun tasarısında herhangi bir hüküme rastlamıyoruz. Elbette toplumun bir yararı olacaksa Antalya kentinin de bu yarara ulaşma hakkı var. Ama niçin bu tasarım yapılırken başka alanlar değil de burası seçildi? Meçhuldür. Demokratik bir tartışma sonucunda gelecekteki başka projelerle ilişkilendirilerek bugün Antalya, yarın Mersin, öbür gün Konya planlaması içerisinde gerçek bir plana dayanılarak yer seçimi yapıldığı son derece kuşkulu. İkincisi, bu projenin gerçekleştirilmesi için Tarım Bakanlığı'nın tahsis ettiği araziler üzerinden Antalya kentine yapılacak olan müdahalenin kentin doğuya doğru gelişmesini zorlayacağı, bunun için de son derece verimli tarım alanlarını, yani Anamur ve Manavgat doğrultusunda gelişmeye zorunlu olarak kapı açacağını, çünkü şaka değil, 180 milyon lira yatırdığınız zaman bunun yaratacağı fiziki, sosyal hareketliliğin kaçınılmaz olarak doğuya doğru bir cazibe alanı yaratması ve tarım alanlarının başka maksatlarla tahsis edilmesi olasılığı çok yüksektir. Kaçınılmazdır hatta. O zaman bir planlamadan yerel bazda da yoksun olduğunu bu projenin söyleyebiliriz. Bu riskler nasıl değerlendirilmiştir? Nasıl burada diğer almaşıklar arasından örneğin bu alan seçilmiştir de batıya ya da kuzeye doğru bir alan tahsisi söz konusu olmamıştır? Bunu bilmiyoruz. Dahası bu proje bir çiçek eksposu, hortikültürel, yani insanın dolaysız temas alanında bulunan bütün tarımsal faaliyetler ki bunun teması çiçek ve çocuk. Şimdi plansızlığın bir başka göstergesi, siz eğer Akkuyu'da bir nükleer santral planlıyorsanız o zaman Antalya'yı bir hortikültürel alan olarak nasıl kuracaksınız? Çünkü bütün bilimsel göstergelerin gösterdiği şey Akkuyu'daki nükleer santralin genel olarak Akdeniz'de, özel olarak da yakın ve bölgelerde hem deniz iklimselliğinde, hem bitki çeşitliliğinde, hem tarımsal alanların değerlendirilmesinde önemli kritik değişikliklere yol açacağıdır. O zaman bir taraftan Çiçek tarımını ve buna bağlı süreçleri teşvik ediyorsunuz. Öbür taraftan onun yanına bunları tehdit eden bir başka yatırımı dikiyorsunuz. Plan bunun neresinde? Üçüncü nokta, bütün yerel halk örgütleri, toplumsal örgütler bu proje gerçekleştirilirken kendilerinin ve taleplerinin projeye dahil edilmesi konusunda son derece sınırlayıcı bir tutumla karşı karşıya kaldıklarından yakınıyorlar. Bu alanla doğrudan doğruya ilgili olan peyzaj mühendisleri, çevre mühendisleri, diğer kuruluşlar, üst kuruluş TMMOB sürece bir şekilde temsilcilik vasıtasıyla dahil edilmiş olmasına rağmen sürecin inşasında, kaynakların, projelerin gerçekleştirilmesinde, kentin yeniden planlanmasında görüşlerine hiçbir şekilde kıymet verilmediğinden şikayet ediyorlar. Yerel basına bu yansıyor. Yetkililerle yaptıkları konuşmalara bunu aktarıyorlar. Ve daha önemlisi, 2016'da gerçekleşecek olan bu sergi için henüz ortada somut bir proje yok. Sadece 3,5 yıldan söz ediyoruz. 3,5 yıl içerisinde neler nasıl projelendirilecek? Projeler hangi yarışma usullerine tabi olacak? Ben bu kanun tasarısına baktığım zaman görüyorum ki yarışma burada kural dışıdır. Oysa bütün ekspoların en önemli özelliklerinden bir tanesi, her ne kadar ben bunun bir kapitalist mal dolaşımı aleti olarak, ortamı olarak görsem de sonuç olarak bir kapitalist uygarlıkta yaşadığımıza göre bu kapitalist uygarlığın içerisinde temayüz eden kimi kalıcı sonuçlar ile sonuçlanıp sonuçlanmayacağını bilmiyoruz. Örneğin bunların atası evveline gidip baktığımızda Londra'daki fuarın geriye Kristal Sarayı bıraktığını, Paris'teki fuarın geriye Eyfel Kulesi'ni bıraktığını biliyoruz. Ama bütün bunlar çok uzun hazırlıkların sonucundaydı ve bu yapılar hala asırlık yapılar olarak yaşıyor. Peki Antalya'ya ne bırakacağız? 3 yıl içinde bu nasıl tasarlanacak? Dünya tarihi çapında hatırlanacak bir eserin bir yarışma olmadan, Türkiye'nin mimari kapasitesini topyekün harekete geçirmeden nasıl dikileceğini, inşa edileceğini, düzenleneceğini düşünebiliyoruz. Çünkü korkarım ki Türkiye'nin her tarafında birbirine benzeyen bir havalimanı binasından ayırt etmemiz mümkün olmayan adalet sarayları zinciri gibi burada da hangi plana, hangi yerel mimari özelliğe, hangi mimari mirasa Atfen yapılacağı belli olmayan çeşitli binaların hızla ihale edilerek sürecin tamamlanacağını görebiliriz. Kentin planlanması, peyzajın planlanması, bunlar hangi projelere göre yapılacak bilmiyoruz. O nedenle bu tasarım sadece aslında mega projeler peşinde koşma iddiasının bir ürünü olarak ortaya konuyor. Şimdi bu mega projenin gerçekleşmesi bakımından seçilen tema ise <coughs> bir trajediyi görmeden bu tema hakkında nasıl konuşacağımız konusunda derin şüpheler yaratıyor bende. Çiçek ve çocuk mu temamız? Şimdi bu çiçek ve çocuk temalı projenin, Expo'nun gerçekleşeceği sırada, zamanda Türkiye'de olan bitene bakalım. Cezaevlerindeki çocuk sayısı 1 Ağustos 2012 tarihi ile itibariyle 2225. Çocuk gelinler sadece 2011 yılında 20 bin aile 16 yaşından küçük kızlarını evlendirebilmek için mahkemelerde dava açtı. Çocuk evlilikleri, çocuk yaşlı evlilikler bakımından Türkiye sadece Avrupa'da Gürcistan'ın arkasında. Ondan sonra Türkiye, ondan sonra Ukrayna geliyor. Şimdi öte yandan çocukların maruz kaldığı şiddet Akdeniz bölgesinde tahammül edilmez düzeyde. Size haber vermek isterim. Geçen gün gazetede bir haber olarak bunu okudum. İçişleri Bakanlığı'na da bir soru önergesi vereceğim. İçişleri Bakanlığı Çukurova'da, Mersin ve Adana'da bir çocuklara ulaşma projesi yürütüyor. Bu projeye göre polisler resmi kıyafetleriyle evlere gidiyorlar. Potansiyel terörist olarak gördükleri çocukları ailelerin yanında uyarıyorlar. Onlara çeşitli biçimlerde ev içlerinde hayatlarını nasıl tanzim etmeleri gerektiğine dair uyarılarda bulunuyorlar. Çocuklar her gün yaşadıkları pek çok korkuya ek olarak bu korkuyla da tanışıyorlar. Çeşitli olaylardan ötürü gözaltına alınmış çocuklarla ilgili olarak görüşmek üzere Mersin'de gittiğim terörle mücadele şubesindeki yetkiliye bunların niçin yaptıklarını sorduğumda, kanunla kendilerine verilmiş böyle bir görev olup olmadığını sorduğumda bana dediler ki hayır, kanunla verilmiş böyle bir görevimiz yok ama biz inisiyatifimizi kullanıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, çocuk konusunun, çocuk şiddeti ve çocuğun uğradığı Şiddet meselesinin bir güvenlik yaklaşımıyla, emniyet müdürlükleri vasıtasıyla ele alındığı bir yerde çocuk temalı bir expo sürdürürken acaba bu çocuğu bu projenin neresine koyacaksınız? Bunlar mevcutlu olarak mı getirilecekler bu sergiye? Bu serginin madem ki teması çocuk, çocuk hakları örgütleri, çocuk kuruluşları, çocuklarla yakından ilişkili çocuk kültürüne adanmış yapılar ve kuruluşlar bu projenin neresinde? Ve temamız çiçek. Yani ticari bir ürünü olarak çiçek. Buraya baktığımızda da bölgenin sunabileceği endemik türler bakımından sürekli olarak tehdit altına onları alan HES projeleriyle bir yandan yarılan bir bölgede aslında bu hortikültürel projenin gerçekleştirilmesi bakımından temanın çiçek olarak seçilmiş olması da bir bakıma trajik. Buna oksimoron diyebiliriz. Yani kuru su gibi bir şey. Birinci kelime ikinci kelimenin anlamını ortadan kaldırıyor. Bir yandan HES projeleriyle birlikte endemik çeşitliliği tehdit altına alacaksınız. Öte yandan Akkuyu Nükleer Santrali ile hem denizin hem karadaki bitkilerin varlığını tehdit altına alacaksınız. Ama hem de temanız çiçek olacak. Bütün bunların bir arada sürdürülmesi hem gaza hem frene aynı zamanda basılıyor olması anlamına gelir. Belki bu eleştirilerden hareketle bu yönde bir yeniden tasarlama, yeniden bir bölgesel planlama ihtiyacı doğabilir. Bence Türkiye'deki temel problemlerden birisi herhangi bir bölgesel planlama olmaksızın, herhangi bir genel planlama olmaksızın genel gidişe göre bazı kararlar verilmesi ama ondan sonra onu çelen diğer kararların onların yanı başına konulmasıdır. Ve burada da benzer bir süreci görüyoruz. O nedenle sevgili arkadaşlar, elbette Antalya halkının daha çok imkana kavuşmasını, Antalya toplumunun daha çok imkana kavuşmasını isteriz. Ama kendimizi kandırmayalım. Bu nihayet parası olanları ilgilendiren bir proje. Tarımsal alanda üretim ve ticaret yapanları, tarımsal alanda büyük ölçekli işletmeleri işletenleri ve büyük ölçekli uluslararası ticaret yapanları ilgilendiren bir proje. Eninde sonunda dünya çapındaki Şirketler, markalar buraya gelecekler. Burada kendilerine yeni mecralar, yeni mahreçler arayacaklar. Bunun ticaretini yapacaklar. Sonuçta Antalya halkı bunu seyredecek. O zaman buradan doğacak rantların Antalya'da yeniden paylaştırılmasına dair herhangi bir ipucu görmek isteriz. Antalya halkının yararına olacak olan, yani çulsuz, üretici, o topraklarda çalışan, o çiçekleri üreten, onları kesen, istifleyen, günde 18 saat çalışan kadınların, çocukların bu süreçte sözlerini duymak isteriz. Bu projenin hiçbir yerinde bunu göremiyoruz. Eğer emekçilere, eğer gerçek üreticilere geri dönmeyecekse bütün bunların sonuçları, o zaman o kadar çok gururlanmaya gerek yok. Her zaman olduğu gibi toplumun en üst katlarında yaşayanların, küresel toplumun en üst katlarında yaşayanların, hortikültür alanında faaliyet gösterenlerini ilgilendiren bir projeyi memleketin büyüklüğünün bir göstergesi olarak memleketin yoksul insanlarına takdim etmeye hiç gerek yok. Onlar bunun böyle olmadığını zaten anlayacaklardır. Sevgili arkadaşlarım, eleştirilerim grubumuz adına böyle. Bir şeye daha değinip bitirmek istiyorum. Bugün yapılan konuşmalar sırasında Barış ve Demokrasi Partisi'nin sürmekte olan açlık grevleriyle ilgisi bakımından hayat hakkı konusuna yeterince eğilmediği ima edildi ya da bu yönde eleştirilerde bulunuldu. Açlık grevlerinin nasıl ele alınacağına dair hekimlere yol gösteren Dünya Tabipler Birliği açlık grevleri konusunda Malta bildirgesine baktığım zaman ben şunu görüyorum. Tanımı yapıyor. Diyor ki, açlık grevcisi zihinsel olarak ehliyetli, açlık grevine kendi iradesiyle karar vermiş, bu nedenle belirli bir zaman için yiyecek ve veya sıvı almayı reddeden kişidir. Şimdi bize yol gösteren dünya hekimlerinin en üst örgütünün bu yaklaşımını birinci dereceden dikkate almak zorundayız. Biz de böyle ele alıyoruz. Bu greve kalkışan arkadaşlar bize sormadılar, açlık grevi yapalım mı yapmayalım mı diye. Greve başladılar. Biz tıpkı onları gözetmekle görevli hekimler gibi aynı etik ilkeye dayanarak onların bu kararlarına karışmıyoruz. Akılları başlarında, ne yaptıklarını biliyorlar. Öyle olmasa bunca yükü yüklenip cezaevinin yolunu zaten tutmazlardı. O nedenle biz onların ileri sürdükleri talepleri daha çok ciddiye alıyoruz, tartışıyoruz. Elbette onların eriyen hayatları karşısında içimiz titriyor. Bunun bir trajediye yol açmasından çok korkuyoruz. O yüzden hükümete yükleniyoruz. Bunu bitirmek hükümetin elinde, bizim elimizde değil. Bizden şöyle bir gayri ahlaki tavır beklemeyin. Ne yaptığını bilen insanlara Sanki ehil değillermiş, akılları yokmuş, kendi hayatlarını bizim kadar düşünmez ve tartmazlarmış gibi onlara yaşam hakkından söz etmek çok tuhaf bir şey. Bu tereciye tere satmak gibi ne badirelerden, ne ölüm tehlikelerinden, ne işkencelerden, ne zulümlerden geçerek o cezaevlerine geldiklerini biliyoruz. Türkiye'nin insan hakkı ihlalleri tablosunda hepsi birer özne olan bu insanların verdikleri bu karardan onları vazgeçirecek olan şey üzerinde gelin duralım. Taleplerine bakalım. Nedir? Ana dilinde savunma. Abdullah Öcalan'ın sağlık, güvenlik ve özgürlüğü konusunda hükümetin bir adım atması. Ona uygulanan tecritin son bulması. Her hükümlünün, her tutuklunun hakkı olan bir şeyi Türkiye'de üzerinde en çok tartışılan siyasi tutuklu için, siyasi hükümlü için istediler diye bu talep dikkate alınmaz bir talep midir? Bunun için girişilen, atılan adım manasız mıdır? Bunları serin kanlılıkla ve ciddiyetle ele almalıyız. Çünkü hayatlar tehlike altında. Başbakan istediği kadar bizi muahize etsin. O gülünç, işe yaramaz iftiralarla bizi suçlasın. Bundan ötürü o açlık grevi bitmez. O açlık grevleri bundan ötürü ridiküle olmaz. O insanların aileleri bundan ötürü bize hınç besleyip Başbakanın partisine yönelmezler. Nerede yaşıyoruz? Ne badirelerden geçmiş bir ülkede yaşıyoruz. 50 bin insanın hayatlarını gönüllü olarak verdikleri çatışmalarda kaybettikleri bir ülkeden söz ediyoruz. Bu ülkede sorunlara çözüm için daha ciddi, daha tutarlı ve basit oy hesaplarıyla yaralanmamış davranışlara ihtiyaç var. O nedenle sevgili arkadaşlar, hayattan, bitkilerin hayatından söz ederken insanların hayatının en önde geldiğini hep
Teşekkürler Sayın Kürkçü.